Al. Çelenk yerine marş.
Cumhuriyet'in yüz ikinci yılı dolayısıyla düzenlenen yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama etkinlikleri Zonguldak Valiliği önünde gerçekleştirilen çelenk sunma töreniyle başladı. Törende Zonguldak Valiliği, Garnizon Komutanlığı ve Zonguldak Belediye Başkanlığı çelenkleri Vali Osman Hacı Bektaşoğlu, Garnizon Komutanı Deniz Albay Mustafa Güzel ve Belediye Başkan Vekili Adil Bahadır tarafından Atatürk anısına sunuldu. Ardından saygı duruşunda bulunuldu. İstiklal Marşımız okundu.
Garnizon Komutanlığı çelengi.
Marş!
Diğer yandan Karaelmas Kemal Köksal Stadyumunda yapılacak olan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları elverişsiz hava koşullarından dolayı iptal edildi. Zonguldak Valiliğinden yapılan açıklamada şu bilgiler verildi. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama etkinlikleri kapsamında Karaelmas Kemal Köksal Stadyumunda yapılması planlanan tören ve kutlamalar, meteorolojiden alınan olumsuz hava koşulları bilgisi nedeniyle site kapalı spor salonuna alınmıştır. Kutlama programı saat on iki otuzda başlayacaktır. Tüm vatandaşlarımızı Cumhuriyet Bayramı coşkusunu birlikte yaşamak üzere etkinliklere katılmaya davet ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.